Baba geldi baba. Baba dövme de var. Baba dövme de var. Ederson gördüğünüz gibi arkadaşlar saçlar. Zaten Ederson da diğer yıldızlarımız gibi oyunda uzun süredir yüzü ekli olan oyunculardan birisi. Nelson Semedo. Nelson Semedo'nun da dövmesi var. Hac işareti, kanatlı bir hac işareti. Saç da yine bayağı detaylı. Nelson Semedo'nun yüzü de bu şekilde. Çağlar Söyüncü. Çağlar'ın saçları bu kadar siyah mı ya? Sanki bu kadar siyah değil mi? Ha, o kadar da zaten şey yapmayacağız. Yüz olarak birebir aynısı olmuş zaten. Geçtik Milan Skriniar. Pardon, Duvar Skriniar diyecektim. Duvar Skriniar da zaten birebir aynısı olmuş. Formamızın arkasındaki Kemal Atatürk imzası da yerini almış. Kaptanlık pazubandımız. Milan Skriniar'ın yüzü de birebir aynı. Archie Brown. Edgar Davids vardı ya. Bilenler vardır belki. Turuncu gözlükleri vardı böyle. Ben bu adamı hep ona benzetiyorum ya. Archie Brown'un yüzü de sanki benzetilmeye mi çalışmış? Yüzü direkt eklenmiş mi pek anlayamadım. Böyle diğer cuk diye oturan oyuncuların yüzü gibi gelmedi bana. Geçtik. Edson Alvarez yüzü birebir aynısı. Bilmiyorum daha önce yüzü var mıydı oyunda ama şu anda yüzü birebir aynı şekilde eklenmiş durumda. Fred, keşke saçların ilk geldiğin gibi rasta olsa Fred. Fred'in yüzü de bu şekilde arkadaşlar, birebir aynı şekilde. Marco Asensio bu sene benim bilmiyorum bu adama karşı içimde artı bir hype var yani. İnşallah boşa çıkarmaz. Marco Asensio'nun yüzü de oyunda ekli tabii ki de. Yıllardır ta Real Madrid zamanlarından beri. Kerem Aktürkoğlu sezonun flash transferlerinden, onun da yüzü oyuna ekli tabii ki de. Anderson Talisca'nın yüzündeki mikrofon dövmesine kadar ve yüzü diğer tarafındaki futbol topu dövmesine kadar ekli. Saçları birebir aynı zaten. Anderson Talisca da bu şekilde. Yusuf En-Nesyri. Onun da yüzü arkadaşlar bu şekilde birebir eklenmiş durumda Yusuf En-Nesyri'nin.